Eğer çiftler psikoterapi sürecine olması gerektiği gibi geliyorlar, ilişki düzeni içinde sahip olduğu hangi kişilik özelliklerinden dolayı problem yaşıyorlar, bunları keşfedip çözebiliyorlarsa ilişki %1 milyon, %100 değil, 1 milyon başarıyla sonuçlanıyor. Başarı nedir? Başarının tanımını yapmak. Başarı eşittir mutsuz giden bir birlikteliği devamını sağlamak değil. Mutsuz gidiyorsa bu ilişki nasıl mutluya çevrilebilir? Ha, çevrilemiyorsa neden bile bile lades yapılsın ve mutsuz bir hayata doğru akılsın ve gidilsin? Onun keşfinin yapılması. Şimdi ilişki düzenini öğrendiğimiz yer aile. Anne ve babanın arasındaki ilişki tarzı nasılsa çocuk da diyor ki kadın böyle davranır, erkek böyle davranır. Ha, demek ki ilişkide böyle bir şey. Kadın erkek ilişkisi de böyle bir şey. Dolayısıyla gördüğü şeyi bazen olduğu gibi kendi ilişkisine yansıtıyor. Bazen de diyor ki ya ben annemle babamın çok mutlu olmadığının farkındaydım. Aa bak Ahmet amcayla Hicran teyze çok mutlular. Yani ben öyle bir ilişki istiyorum. Öyle bir ilişki istiyorsam da böyle yapmalıyım diyor. Hani böyle bir sosyal çevrenin de analizini yaparak model alıyor kendini. Öğrendiği şeyleri ilişkiye yansıttığında diyor ki ben hani böyle davranan birini istemiyorum. Sen neden böyle davranıyorsun? Bunun nedeni beni sevmiyor olman olabilir diyor. Kendi kendine anlamlar yüklüyor. Yani beni arıyorsa beni seviyor. Benimle ilgileniyorsa beni seviyor. Beni takdir ediyorsa bana değer veriyor. Takdir etmiyorsa beni ezmeye çalışıyor falan. Böyle bir sürü kodlamalar, bir sürü anlamlar. Halbuki o kodlamaların hepsini çocukluktan itibaren o kendi dünyasında yaratmış, formülize etmiş. Karşısındaki aynı şekilde ifade etmiyor olabilir. Bazısı duygularını konuşarak ifade eder, bazısı harekete geçirerek, bazısı olduğu yerde bekleyerek. Her insan birbirinden farklı. Genelde ilişki terapisinde kişileri bireysel olarak hangi öğretiler mutlu ediyor ve hangi öğretiler mutsuz ediyor onları keşfettiririz. Keşfettirdikten sonra kendi lehlerine çevirebilecek olanaklar yaratırız. Sonrasında ilişki devam ederse eder, etmezse de daha mutlu olacakları bir ilişkiye doğru giderler. En önemli formül şudur. Sadece terapiye düzenli bir şekilde gelip kendilerine güvenilir bir terapiste bırakmaktır. O noktada zaten başarılı bir ilişki terapisi akar gider.